Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Evet, Minecraft'ta o bölüm değil de normal bir sıfırdan bir Minecraft oynamak istedim. Şimdi ilk odunumuzu kırarak başlayalım. Bu arada Minecraft'ta crafting falan onları çok bilmiyorum. Çok şeyim. Minecraft'ta biraz ben şeyim yani. Minecraft'ta çok o şeylerle oynamıyorum ben. O yüzden mesela bir şey craftlama falan onları bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Şuradan ya biliyorum da bazılarını bilmiyorum. Ama çoğunu biliyorum. Şimdi şey yapalım. Sonra bir çalışma masası yapalım. Şunu bir alalım. Evet, çalışma masası yaptık. Şimdi şey yapalım. Kendimize biraz da şey yapalım. Şimdi kendimize çubuk yapalım abi. Şimdi şunu koyalım. Kendimize şey yapalım. Böyle miydi balta yapımı? Aa, aynen böyleydi. Yok, şöyle kıralım şimdi. Tam burada. Ya da kıralım ya. Şimdi biraz daha kıralım. Minecraft hayatımda hiç bitirmedim. Yani hayır. Ender Ejderhası'na gidip ölümsüzken o da Ender Ejderhası'nı öldürdüm. Minecraft oynayan birisi çok değilim aslında ama Minecraft'ı seviyorum. Bir dakika. Küçükken çok oynardım. Şunu şimdi kendime ev yapmak istiyorum. Şuraya bir ağaç fidanı dikelim. Ağaç da olsun işte, herhangi bir yere dikelim ya. Ev nereye ev yapsam? Şöyle gidelim. Al. Düşmeyelim, dikkat.
Şimdi küçük bir ev yapabilirim çünkü üşeniyorum. Hayır, üşenmiyorum da çok odun kırmaya üşeniyorum. Ay şurası boş mesela buralar. Aa değilmiş, ben de şey zannettim, bir dakika. Tamam o zaman buraya yapayım bir dakika. Nerede? Ha bir şey zannettim. O zaman şuradan bir şey kıralım da ayarlarından bir şey yapmak istiyorum ha. İki tane kıralım.
Bu arada
Arkadaşlar ikizim Barış da var. Barış kapıyı. Şimdi şuraya hemen evimizi yapalım. Barış oynuyoruz.
Hayır, şu an tane banyoda.
Çıkınca ama. Hayır, banyodan çıkınca onlarla konuşur.
Daha yeni girdi.
Nereden biliyorsun? Belki hemen çıkacak. Tamam, sonra bu açık oynar. Hop şöyle yapalım. Ya da ben kapatalım.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Küçük bir ev oldu sanki ama abi bir şeyim yetmiyor ya. Biraz daha mı kırsaydım? Biraz daha kırayım ama. Evet şöyle kıralım hemen. Hop hop. Kıralım şunu da, şunu da. Şimdi şunu şöyle çok hiç büyüklükte yapmayı düşünmüyorum. Çok az. Hiç büyük yapmayı düşünmüyorum yani. Var ya çok az büyüklükte. Aha canım gitti. Çok az büyüklükte bir ev. Aa, yanlış mı koydum? Bir dakika şöyle bir yapalım. Ha, tam koymuşum. Hop şöyle. Şöyle. Biraz daha odun kırmam lazım. Şöyle yapayım.
Şöyle. Şöyle yapalım. Abi bu hiç yetmiyor ya. Nerede abi? Şimdi abi şunu da kıralım. Hop hop. Ha. Bugünlük arkadaşlar bir dakika belki. Arkadaşlar bugünlük yeter video ama ben video çekene kadar bu evimi tamamlamış olurum. Hatta güzel eşyalar koyarım. Çünkü çok uzun video çekince yüklenmiyor YouTube'a o kadar. Görüşürüz. Bay bay.